Yeah, boy.
Tatiliniz bitti mi? Okullar mı açılıyor? İşe mi başlıyorsunuz? Bize ne koyayım?
Running through these checks like the ones on my shoes, so don't get geeked up, like it beat up. Tell that
Got me going jeans cause I'm cool with. On the spaceship, I'm a space cadet. Big white mansion in my habitat.
Gerçekten ama vallahi yeter be, yeter lan. İliğim kurudu iliğim, bu nasıl bir hesap? Lan bu nasıl bir hesap? Lan yeter lan.
Bayram geldi. Onun avradını. Montaj start al beni. Montaj start al beni.
Lanet gitsin be. Cimri şişman bencil pislik seni. Verme tamam. Cimri şişman bencil pislik. Paylaşımcılıksızlık. Bencil. Bencil.
Мы нашли с тобой, что искали.
Havana, моя царица ритмов капуэра.
I'm on a sugar crash, I ain't got no fucking cash. Maybe I should take a
Haydi bakalım. Hocam. Mucize arıyor. Tin.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne?
Супер, мупер, дупер, мупер, конь Олег, зима, трава. Супер, дупер, мупер, мупер, Дима тащит поезда.
Хочу еще раз. И загрузка начинается заново.
Oh, she got it from the waist down.
<laughs>
<laughs>
Помоги, но это не ее забота.
After five years on the East Coast, it was time to go home.
Yapmak üzere olduğum şeyden çok ama çok keyif alacağım.
Back on my drip, drip, my drip, my drip, drip.
Dam dram dam dam dram dam dam dram dam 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 dam.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Konuş. Hocam siz ne biçim İngilizce öğretmenisiniz lan? What the fuck? E hamile değilsin sen. Erkeğim oğlum. E topuklu ayakkabın da yok. Yunus çocuğum erkeğim. E ben sordum müzikçiyle falan da flörtleşmiyormuşsun sen. <laughs> Onu yanlış biliyorsun. Erkek o. O da erkek. E biz onu kendi aramızda bir şekilde hallediyoruz. Ha o zaman kaygı duyuyorum canım. Oğlum saygı lan o. <laughs> İşte bendeki kaygı ama.
What you want? Too alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a scotch bunny. Don't try to study me, you cannot manage. Told you this ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Bir gün boyunca yemek yemezseniz ne olur? bir. yirmi dört saat boyunca yemek yememiş olursunuz. iki. Karnınız acıkır.
Hey, you broke my guitar!
If only I could feel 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 pain.
Like I'm fresh off the runway. Bitch, I go crazy.